Selam arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni dört tane Play to Earn oyun oynayacağız ve bu oyunlardan gündelik olarak bizlere dağıtılan satoshiler olacak. Yani bitcoinler olacak ve bunları kendi kripto para cüzdanımıza çekebileceğiz çok hızlı bir şekilde. Sizlere bugün bunları anlatacağım. Ee, videoya geçmeden önce hemen kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Instagram ve Telegram hesabı da açtık. Çok yakın zamanlarda bunlara da gelerek bizimle sohbet edebilirsiniz. Hiç vaktinizi kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Öncelikle e, bu göstereceğim tüm aplikasyonlar A P K, yani e, Android cihazlarda çalışacak. E, şeyde var, Play Store'da var, ancak sanıyorum ki iPhone'un kendi e, marketinde yok. Ancak olabilir. E, bunu bir kontrol ederseniz çok seviniriz. E, şöyle başlayayım videoya. E, burada gördüğünüz gibi dört tane oyun var ve bu dört tane oyun sizlere e, kripto para sunuyor. Bu da demek oluyor ki bu dört oyunu siz günlük olarak oynayarak kendi cüzdanlarınıza Bitcoin aktarı yapabileceksiniz. E, ne kadar aktarım yapılıyor, bunun oranları ne kadar, bunun videonun ileriki kısımlarını sizlerden bahsedeceğim. Herhangi bir tane oyunla biz başlayalım. Örneğin şu oyunu oynayalım. Oyunumuz açılıyor. Buradan I agree diyorum. Yani katılıyorum diyorum ve Google aracılığıyla sisteme giriş yaptım. Gördüğünüz gibi bu oyun birazcık daha farklı bir oyun. Bu arada e, oyunun sesini şuradan bir yerden kısalım. Gördüğünüz gibi beş yüz tane bizlere, beş yüz iki tane hatta bizlere e, bilet verdi. Bu beş yüz tane bileti sizler de almak için anında, yani sistemden beş yüz biletli başlamak için aşağı taraftaki linkleri kullanarak sisteme kaydolmanız gerekmekte. beş yüz bilet cidden e, güzel bir bilet e, sayısı, e, oranı daha doğrusu. Sizleri e, ilk başlarda ilk oyununuza ciddi miktarda üst sıralamaları taşıyacak bir e, bilet sayısı, sizlere bunu söyleyeyim. E, şimdi oyuna böyle başlayalım, bakalım nasıl bir oyunmuş. Oyunumuza hızlıca başlayalım. Oyunumuz çok basit mantıkla bir oyun. Ben e, bu oyunu birazcık beceremedim. İki tane biletle e, bu oyunu kapatalım. Skip diyelim. E, şöyle ana sayfaya bir geçelim. Şu, şuradan ana sayfaya bir geçelim. Ana sayfada gördüğünüz gibi beş yüz dört tane biletimizin olduğundan bahsediliyor. yirmi dokuz bin sekiz yüz elli Satoshi e, günlük olarak e, dağıtılacak e, Bitcoin adedi. Yani yirmi dokuz bin sekiz yüz elli Satoshi dağıtılacakmış her gün. Sisteme baktığımız zaman yüz elli üç bin tane burada toplam bugün için toplam bilet sayısı var. Bu ne demek aslında? Bugün için, bugün saat sıfır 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 sıfırdan sonra insanların toplam oynadığı ve sisteme dahil olduğu toplam bilet sayısı. Bizim biletimizin sayısı beş yüz dört. E, beş yüz dört biletle e, çok bir şey yapabileceğimizi ben düşünmüyorum. Yani buradan da bin yetmiş bir kişi ortalama katılmış. Herkes, e, yani bin, bin beş yüz şey yapsa zaten e, ciddi miktarda bir bilet yapıyor. Yani bu kadar bilet yapmasa da bir on bin bilet yapıyor. Buradan da ortalama nerelerde olduğunuzu siz kestirebilirsiniz. E, peki hangi sıralamaya ne kadar Bitcoin veriliyor? E, bunları görmek için de aşağı tarafa ineceğiz ve gördüğünüz gibi birinciye on bin satoshi, ikinciye bin satoshi ve aşağı doğru bu azalıyor. E, daha doğrusu, e, ödül alacak kişi sayısı artıyor ve ödül azalıyor. Örneğin, e, iki bin kişiye iki satoshi'lik bir ödül de varmış. Yani ödül oranı gerçekten yüksek. Siz ne kadar oyun oynarsınız buradan çok daha fazla, o kadar daha, e, kendinizi yukarı taraflara atma ihtimaliniz var. Onları söyledikten sonra, e, sistemin nasıl işlediğini anladınız. Ortalama, e, sistem içerisinde, e, bittiği zaman bu günlük, e, bir günün sonunu, yani bir circle'ın, bir döngünün sonu bittiği zaman otomatik olarak sizlere burada satoshi'leriniz yansıyor. Sistem içerisinden nasıl para çekileceğini öğrenmek istiyorsanız da bunun için buradaki satoshi miktarınızın sıfırdan büyük olması gerekiyor. Sıfırdan büyük olduğu zaman zaten My Account kısmına gelip View Prices kısmına geldiğiniz zaman burada satoshi'leriniz belli olacak ve aşağı tarafta çekim işleminin ne tarafa yapılacağını sizlere söyleyecek. E, bu tarz sistemlerde, yani, e, bu oyunların olduğu tüm sistemler, e, Wallet Satoshi adlı bir, e, alt cüzdana iletiliyor ve o alt cüzdanda biriktiği zaman satoshi'leriniz otomatik olarak sizler kendi, e, kripto para borsalarına bunları gönderim sağlayabiliyorsunuz. Onu da sizlere kısa bir zaman sonra hemen göstereceğim. Sistemi anladınız. Sisteme nasıl giriş yapıldığını da anladınız. Bunu bir kapatalım. Gördüğünüz gibi Bitcoin Bounce oyunu bu şekilde. Diğer oyunlarda benzer mantığa sahip. Oyunlar içerisinden kendinize, örneğin Turbo seksen dört oyununu açalım. Oyunlar içerisinde sizler, e, kendinize yeni, e, oyun, mesela oyun içerisinde ne, e, gerekiyorsa onlarla ilgili çeşitli ekstra skinler alabiliyorsunuz. Örneğin bu araba oyununda ne skin alabilirsiniz? Şuradan bir bakalım. Gördüğünüz gibi engine upgrade, yani toplamdaki current speed, e, hızlanma şeyinizi arttırabilirsiniz. Bunun için sistemde, örneğin bu oyunun içerisindeki sistemde yüz seksen altı tane bizim mavi tokenimiz varmış. Yani mavi para birimimiz varmış. Bunu arttırmanız gerekiyor. Örneğin şöyle birazcık oynayalım. Bu oyunda da yeşil yeşil taraflar sizleri hızlandırıyor. Yani hızınızı arttıra-, arttırıcı bir etki yapıyor sizlere. Bunları isterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız.
Yavaş bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Aldıkça görüyorsunuz ki hızlanıyoruz. Şuradaki mor kutular, yani mor aldığımız şeyler bilet yerine geçiyor. Biletler de bildiğiniz gibi sizi sıralamada üstlere taşıyor ve sıralamada sizi üstlere taşıdığı için sizlere aslında e, getirisi olan bir şey. Oradaki mavi biletler, mor biletler daha doğrusu, mavileri oyun içi satın almada kullanılıyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş hızlanıyoruz ve hızlandıkça da buradaki ödül sayısı artmakta, onu fark etmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bir mavi bir mor çıkıyor. Bunlar tamamen random bir şekilde çıkıyor. Buralara çarpmamak önemli. Hızlı bir şekilde şuraya geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi morları alıyoruz yavaştan. Tabii ben şu anda bunu bilgisayardan oynadığım için biraz zorlanıyorum. Sizler bunu kendi cep telefonlarınızda oynadığınız zaman çok daha basit bir şekilde olacaktır. Oyunu bitirdim. Gördüğünüz gibi iki yüz dört tane bize e, mavi jetondan verdi. Ve biz bu iki yüz dört tane jetonu buralarda oyun içerisinde harcayabiliriz. Bu taraftaki sekmede e, işte ads'lerin, yani e, buradaki e, reklamların kaldırılması, bütün arabaların açılması, beş bin token ve yüz token de video izleyerek kazanabiliyormuşsunuz. Burada her gün çark çevirme var. Ben şu an çevirdiğim için sizlere gösteremiyorum. Çeşitli ödülleri var. Ve burada gördüğünüz gibi yine e, mavi jeton haricindeki mor jetonlar bu tarafa düşüyor. Ve buraya düşen mor jetonlar sizlere ne veriyor? Ödül veriyor. Ödüller içerisinde buraya tekrar tıklayarak görebiliriz. yedi yüz elli dört kişi katılmış buradaki oyuna. yedi yüz elli dört kişi katılmış. yüz yirmi üç binde mor bilet biriktirilmiş. Mor bilet biriktirilmesi aslında şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunu yedi yüz elli dörde bölerek ortalama kişi sayısını bulabilirsiniz. Ve o sayıyı geçtiğiniz zaman sizlerin hani sıralamada nerelere çıkabileceğinizi tahmin edebilirsiniz. Eskiden bu oyunda e, sıralama da gösteriliyordu. Kim birinci, kim ikinci. Ama şimdi bunu kaldırmışlar. Yine birinciye on bin, ikinciye bin beş yüz, böyle şekilde aşağı doğru inen bir sıralama ve ödül havuzu mevcut. Dediğim gibi e, buradaki oyunlardan bunları kazanarak My Prizes kısmından da zaten Wallet of Satoshi'yi buraya claimlediğiniz zaman otomatik olarak sizin Wallet of Satoshi hesabınıza bu düşecektir. Wallet of Satoshi nedir? Birazcık da ondan değinelim. E, bilgisayarda kurduğum için Wallet of Satoshi bu şekilde gözüküyor. Ancak sizler yüklediğiniz zaman kendi cep telefonlarınıza güzel bir amblemi var. Tıkladığınız zaman hemen gösterelim.
Wallet of Satoshi'ye. Gördüğünüz gibi Welcome to the World, World's Simplest Bitcoin Lightning Wallet diyor. Start diyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi hesabımız tehlikede çünkü halen bir giriş yapmamışız. Giriş yapmak için buraya kendi e-mailinizi yazıyorsunuz. E-mailinize bir tane kod geliyor ve o kodun başındaki Wallet of Satoshi kısmı ile birlikte kopyalıyorsunuz ve tekrar buraya gelip şuradaki paste adrese tıkladığınız zaman otomatik olarak hesabınıza giriş yapmış oluyor. Ben şu anda burada hesabıma giriş yapmayacağım. Ancak herhangi bir alım işlemi yapmak istiyorsanız da veya gönderme işlemi yapmak istiyorsanız da Receive and Send'i kullanabilirsiniz. İleriki zamanlarda ben çekim işlemlerimi buradan yapacağım. Zaten sizlere gelişmeleri de aktarıyor olacağım. Ondan dolayı endişe etmeyin. Gayet güzel oyunlar. Toplamda dört tane oyun var. Sizlere ikisini gösterdim. Şu ikisini gösterdim sizlere. Bu niye buradan çıktı? Şu, sizlere şu ikisini gösterdim. Diğer ikisi de bir tanesi yılan oyunu, bir tanesi patlatma oyunu. Bunları oynayarak gerçekten güzel miktarlarda günlük kazançlar elde edebilirsiniz. Elde eden arkadaşlarım var. Gerçekten iyi miktarda karlar elde ediyorlar. Bu arada RollerCoin'deki oyunlardan sıkılmış olan arkadaşlarımız da olabilir. Onlar için de bu kesinlikle güzel bir e, motive edici bir şey olacaktır. Zaten günlük hayatta oyunlar oynuyoruz. En azından bu tarz oyunları oynayarak küçük bir miktar kendimize e, Bitcoin e, veya çeşitli kripto paraları e, kazandırmaya çalışıyoruz. RollerCoin haricinde de çeşitli oyunlar olduğunu sizlere gösteriyoruz. İleriki zamanlarda daha da e, bu video çeşit serisini çeşitlendireceğiz. E, göreceksiniz. dört tane oyunla şimdilik yolumuza devam ediyoruz. Wallet of Satoshi ve diğer tüm oyunların linkleri aşağıda olacak. Oralardan kaydolarak her birinde beş yüzer e, biletle hemen oyuna başlayabilirsiniz ve büyük bir şans elde edebilirsiniz diyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.